Özcan bugün naklediliyor. Cezasını hakkıyla çekeceği bir yere. Belki gitmeden bir uğurlamak istersin diye düşündüm. Yanlış mı düşünmüşüm?
Özcan mı? Nasıl, nasıl oldu bu iş baba?
Ya orasını biz de anlamadık ama. Ya şart mıydı böyle olması baba? Başka yolu yok muydu bunun?
Mesut burada görevdeyken, iki koldan soruşturma sürerken olmaz.
Ne olmaz baba? Neden olmaz? Ya kaç kere yaptık daha önce?
Bu sefer başka. Bu sefer olay daha kapanmadı. Özcan'dan sorabildik mi bize yaptıklarının hesabını? Tunca yaptıklarının, ha?
Nasıl? Nasıl soracağız adam içerideyken?
Fark etmez. Bir şekilde çıkacak bir süreliğine de olsa. Ve biz de orada olacağız. Daha da önemlisi, Mesut resmi görevdeyken orada olup o hesabı soramaz. O yüzden bir süre açıkta kalması lazım.
Baba, pes. Eski kurt olmak böyle bir şey herhalde.
Neden durduk? Neredeyiz? Biriniz bir şey desin lan. Ne oluyor burada? Oğlum bir şey söylesene. Hop! Ulan! Ulan sen! Dokunamazsın bana. Hiçbir şey yapamazsın. Jandarma! Kimse yok mu lan?
Yok Özcan. Senin için artık kimse yok.
Yapma! Yapma dur! Dur Allah'ın var mı lan senin? Dur! Ah! Yapma! Ah! Yapma! Yapma! Ah! Dur!
Hay Allah, üstüme döktüm. Al baba.
Sağ ol.
Güzel oldu. Ya bu çay bayat sanki baba ya.
Biraz. Ama olsun, içeriz. İyi geldi serin havada.
Oh, ne güzel serinledi havalar değil mi?
Ya, nihayet. Bir de güzel kar yapsa bu kış ha?
Ha, oh mis gibi şöminenin önünde.
Mis gibi bir kış olsa şöyle diyorsun değil mi? <laughs>
Ya komutanım, buyurun çay içelim ya. Çok gürültü var orada, gelin böyle ya.
Çay var mı da?
Olmaz mı baba? Tabii var. İçeriz değil mi?